Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 10. sınıf EBA kazanım kavrama testlerinden 7. testin çözümlerini yapacağız. Gelecek videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. F R eksi A'dan R eksi B'ye fx birebir ve örten fonksiyonu veriliyor. Buna göre fb kaçtır? Fonksiyonumuzun tanım kümesi reel sayılar kümesi iken burada A elemanı kümeden çıkarılmış. Neden çıkarılmış dersek paydayı 0 yaptığı için, yani tanımsızlık getirdiği için cevabını verebiliriz. 2x eksi 1'i 0'a eşitleyip paydayı 0 yapan, yani tanımsızlık getiren değeri 1 bölü 2 olarak bulabiliriz. Burada fonksiyon olma şartı sağlanmayacağı için reel sayıların içerisinden 1 bölü 2 elemanı çıkarılmalıdır. Yani A 1 bölü 2 olmalıdır. Bunu bulduktan sonra fonksiyonumuz birebir örten olarak verilmiş. Bunu gördüğümüz anda fonksiyonun tersini alabileceğimizi düşüneceğiz. F r eksi a'dan r eksi b'ye bir fonksiyon ise fonksiyonun tersi de r eksi b'den r eksi a'ya bir fonksiyon olacaktır. F'in tersini aldığımız zaman f üzeri eksi 1x yukarıda x'in katsayısı aşağıdaki sabit işaret ve yer değiştirir. X eksi a bölü 2x eksi 3 elde edilir. Buradaki b'nin çıkarılma amacı ters fonksiyonun paydasının 0 olması, yani yine tanımsızlık gelmesidir. 2x eksi 3'ü 0'a eşitlersek burada tanımsız yapan değerin 3 bölü 2 olduğunu görebiliriz. O zaman b'nin de 3 bölü 2 olduğunu tahmin etmiş oluruz. Fb yani f 3 bölü 2 isteniyor. X gördüğümüz yere 3 bölü 2'yi yazarsak 3 çarpı 3 bölü 2 eksi a'yı 1 bölü 2 bulmuştuk bölü 2 çarpı 3 bölü 2 eksi 1'den yukarısı 9 bölü 2 eksi 1 bölü 2 8 bölü 2 yani 4 gelecektir. 2'ler gider, 3 eksi 1'den 2, sonuç 2 bulunur. Yani cevap D şıkkı olur. İkinci sorumuz şöyle arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı birebir ve örten f ve g fonksiyonlarının grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Birinci ifademize bakarsak f bileşke g x verilmiş. Hemen şurada gx'e y ismini veriyorum. Gx y'ye eşit olduğu zaman f ve g fonksiyonları y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduğundan fy de x'e eşit olacaktır diyebiliriz. O zaman ifademize dönersek gx'e y demiştik. O zaman bu ifade fy'ye dönüştü. Fy'nin de x olduğunu bulduk az önce. Demek ki sonuç x'e eşit oluyor. Yani birinci ifademiz her zaman doğrudur diyebiliriz. Şimdi ikinci ifademize bakalım. İkinci ifademizde g üzeri eksi 1 bileşke f x eşittir x verilmiş. Gerçekten x'e eşit mi kontrol edeceğiz.
Fx'e y diyorum. Fx'e y dediğimiz zaman y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduklarından dolayı gy de x'e eşit olacaktır. Dolayısıyla g'nin tersini aldığımızda g üzeri eksi 1 x eşittir y gelir. Fx'e y dediğimiz zaman bakıyoruz g üzeri eksi 1 y'ye dönüştü ifademiz. Gy x'e eşittir. G üzeri eksi 1 y x'e eşit değildir. Dolayısıyla ikinci ifade elenecektir. Şimdi de üçüncü ifademizi kontrol edelim. F üzeri eksi 1 bileşke gx eşittir g bileşke f üzeri eksi 1 x şeklinde verilmiş. Burada gx'e y ismini verelim. Gx'e y dediğimiz zaman f ve g fonksiyonları y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduklarından dolayı fy de x'e eşit olacaktır. Dolayısıyla g'nin tersi y eşittir x, f'in tersi x eşittir y olarak da yazılabilir. Şimdi ifademize baktığımızda f üzeri eksi 1 y eşittir. F üzeri eksi 1 x gördüğümüz yere de y yerleştirebiliriz. G, y gelir. Şimdi kontrol edelim. F'in tersi ile g fonksiyonlarına bakarsak g'nin içi x olduğunda f'in tersinin içinin de x olduğu ve sonuçlarının da aynı olduğu görülür. Dolayısıyla f'in tersi y, g, y'ye eşit olacaktır. Yani bu eşitlik her zaman doğru. Üçüncü ifadede doğru olur. Cevabımız 1 ve 3 E şıkkı bulunur. Uygun koşullarda tanımlı birebir ve örten f ve g fonksiyonları veriliyor. Fx eksi 1 eşittir 2x artı 1, g üzeri eksi 1 x artı 1 eşittir 1 bölü x olduğuna göre f üzeri eksi 1 bileşke g2 kaçtır? Öncelikle g'nin tersi x artı 1 eşittir 1 bölü x eşitliğini şöyle düzenleyelim. G'nin bir daha tersini alırsak tekrar içiyle dışı yer değiştirir. Yani g 1 bölü x eşittir x artı 1 gelir. Önce g2'yi bulmak için x gördüğüm yere 1 bölü 2 yazıyorum. Dolayısıyla buradan g2'yi elde ediyorum. Diğer tarafta da x yerine 1 bölü 2'yi yerleştirdiğimizde sonuç 3 bölü 2 geliyor diyebiliriz. O zaman bu kısma 3 bölü 2'yi yerleştirdiğimizde ifademiz f üzeri eksi 1 3 bölü 2 şekline dönüşmüş olur. Fx eksi 1 2x artı 1'e eşit olarak verilmişti. Şimdi burada ters fonksiyonu aldığımızda 2x artı 1 ile x eksi 1 yer değiştirecek. Parantezin içinin 3 bölü 2 olmasını istiyoruz. O zaman 2x artı 1'i 3 bölü 2'ye eşitlersek 2x eşittir 1 bölü 2, x eşittir 1 bölü 4 gelir. Dolayısıyla x yerine 1 bölü 4 yazdığımızda f üzeri eksi 1 3 bölü 2 de bulunacaktır. 1 bölü 4 eksi 1'den sonuç eksi 3 bölü 4 gelecek ve cevap B şıkkı olacaktır.
Yukarıda birebir ve örten f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. F bileşke g üzeri eksi 1 bileşke fa eşittir 1 olduğuna göre a kaçtır? Önce x ve y eksenlerini kesim noktaları verilen doğrusal fonksiyonumuz fx'in denklemini yazarak başlayalım. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir 1 dediğimizde payda eşitlersek 2x artı y eşittir 4, y eşittir 4 eksi 2x fx fonksiyonu bize verir. Fx'i bulduktan sonra artık sorunun çözümüne geçebiliriz. Grafiğe baktığımızda fa'nın ne olduğunu bilmiyoruz. Burada bir harf verelim, diyelim ki b olsun bu nokta. O zaman fa yerine b'yi yazabiliriz. Bu nokta kesişim noktası olduğu için aynı zamanda GA'ya da eşittir. GA eşittir B olacaktır. Tersini aldığımızda G üzeri eksi 1 B de A'ya eşit olur. O zaman G üzeri eksi 1 B yerine A yazdığımızda karşımıza FA eşittir 1 gelir. Fx'in 4 eksi 2x olduğunu söylemiştik. O zaman FA'yı da 4 eksi 2A şeklinde yazarsak eşittir 1'den 3 eşittir 2A, A eşittir 3 bölü 2 bulunur. Cevap E şıkkı olur. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Uygun koşullarda tanımlı birebir ve örten f fonksiyonu için f x artı 2 bölü x eksi 2 eşittir eksi 2x artı 1 olduğuna göre f üzeri eksi 1 1 kaçtır? Ters fonksiyona ihtiyacımız olduğu için hemen tersini alalım. Tersini aldığımızda içiyle dışı yer değiştirecektir. Yani eksi 2x artı 1 içeriye, x artı 2 bölü x eksi 2 ise dışarıya. F üzeri eksi 1 1 sorulduğuna göre şu parantezin içinin 1 olmasını istiyoruz. O zaman x yerine ne yazmalıyız ki parantezin içi 1 olsun? Eksi 2x artı 1'i 1'e eşitliyorum. X yerine yazmam gereken sayıyı bulmak için buradan eksi 2x eşittir 0, x eşittir 0 geldiğini görüyoruz. Demek ki x yerine 0 yazdığımızda f üzeri eksi 1 1'i elde edeceğiz. Bu da 0 artı 2 bölü 0 eksi 2'den 2 bölü eksi 2 yani eksi 1 olur. Cevap B şıkkıdır. F ve G fonksiyonları tanımlı oldukları aralıklarda birebir ve örtendir. F üzeri eksi 1 3x artı 2 eşittir x eksi 1, G 2x artı 1 eşittir 4x olduğuna göre f çarpı g üzeri eksi 1 4 kaçtır? Bize sorulan ifade f çarpı g üzeri eksi 1 4. Bunu şöyle ayırabiliriz bakın, f4 çarpı g üzeri eksi 1 4 şeklinde. Önce f4'ü bulalım. Bize f'in tersi verilmiş. F fonksiyonuna ihtiyacımız var. O zaman bir daha tersini alalım. İçi dışı yer değiştirsin. F'in tersinin tersi de kendisi yani f olsun. X eksi 1 içeriye, 3x artı 2 dışarıya. O zaman f4'ü bulabilmek için x yerine 5 yazmalıyım. 5 eksi 1'den 4 gelecektir ve f4 elde edilmiş olacaktır. Tabii x yerine burada da 5 yazıyoruz. 3 çarpı 5 artı 2'den Sonucu 17 buluyoruz. F4'ü 17 olarak bulduk. Şimdi de g'nin tersi 4'ü bulacağız. Bunun için de g fonksiyonunun tersini alıyoruz. G'nin tersini elde etmek için 4x içeriye, 2x artı 1 dışarıya. G üzeri eksi 1 4 gelsin diye x'e 1 veriyorum. Karşı tarafta da 1 verdiğimde buradan g'nin tersi 4 eşittir 2 çarpı 1 artı 1'den 3 gelir. O zaman bunu da yerine yazdığımızda sonuç 17 çarpı 3'ten 51 olacaktır. Yani cevap B şıkkıdır. F fonksiyonu r eksi 2'den r eksi 2'ye olmak üzere fx eşittir ax artı b bölü x eksi a fonksiyonu veriliyor. F bileşke f bileşke nokta nokta bileşke f6 eşittir 5 olduğuna göre b kaçtır? Öncelikle tanım kümesinde r'den 2'nin çıkarıldığını görüyoruz. Dolayısıyla paydanın x yerine 2 yazıldığında 0 geldiğini anlıyoruz. Yani 2 eksi a eşittir 0 olacaktır. A bu şekilde 2 olarak elde edilir. Yerine yazıldığında fx fonksiyonu 2x artı b bölü x eksi 2 şeklinde yazılabilir. Ters fonksiyonu aldığımızda yukarıda x'in katsayısı aşağıdaki sabit ile işaret ve yer değiştirir. Yani ters fonksiyon yine 2x artı b bölü x eksi 2 gelecektir. Buradan görüyoruz ki fx fonksiyonu f'in tersine eşit olarak yazılabilir. Bu durumda f bileşke f bileşke şeklinde 15 tane f6 eşittir 5 verilmiş. Bu f'lerden bazılarına f'in tersi desek yanlış yazmış olmayız. Çünkü f ile f'in tersi birbirine eşit. Bileşkede f ile f'in tersi yan yana geldiğinde birbirini götürüyor. Bunun dışında diğer f'leri de aynı şeyi uygularsak 15 tane f'ten 7 tanesi eşleşir. 7 tane eşleşme olur. Geriye bir tane f kalacaktır. F6 eşittir 5 bulunur. Burada bakın 14 tanesini f, f'in tersi, f, f'in tersi şeklinde eşleştirdik. 7 tane eşleşme oldu. 7 çarpı 2'den 14 fonksiyon, geriye bir tane kaldı. F6'yı yazarsak kurala göre 2 çarpı 6 artı b bölü 6 eksi 2 5 olmalı. O zaman buradan 12 artı b eşittir 4 çarpı 5'ten 20, b de 8 gelecektir. Yani cevap A şıkkıdır. F r eksi 3'ten r eksi 2'ye fx ve gx fonksiyonları veriliyor. F üzeri eksi 1 0 artı g üzeri eksi 1 eksi 1 eşittir f bileşke g eksi 1 a olduğuna göre a kaçtır? Öncelikle f'in tersini bularak başlayalım. F'in tersi yukarıda x'in katsayısı ve aşağıdaki sabit işaret ve yer değiştirilerek bulunur. Yani 3x artı 4 bölü x eksi 2 olacaktır. F'in tersi 0, bu durumda x yerine 0 yazarsak 4 bölü eksi 2'den eksi 2 gelir.
Şu kısmı bakın eksi 2 bulduk. Şimdi de g'nin tersi eksi 1'i bulalım. G'nin tersini aldığımızda g üzeri eksi 1 x, x artı 2 olacaktır. Bu durumda x yerine eksi 1 yazarsak eksi 1 artı 2'den bu kısmı da bakın 1 olarak bulmuş oluruz. Eksi 2 artı 1'den sonuç eksi 1 gelir. Karşı taraf ise f bileşke g üzeri eksi 1 a'ya eşit. Ters fonksiyonu aldığımızda f bileşke g eksi 1 eşittir a olur. İçiyle dışı yer değiştirir. G eksi 1'e baktığımızda x yerine eksi 1 yazarsak eksi 3 geliyor ve f eksi 3 eşittir a oluyor. F eksi 3'ü de yine fx'in kuralından hesaplarsak 2 çarpı eksi 3 artı 4 bölü eksi 3 eksi 3 eşittir a'dan. Yukarısı eksi 6 artı 4'ten eksi 2, aşağısı ise eksi 6 geldi. A'ya eşit ve A'nın değeri buradan 1 bölü 3 bulundu. Yani cevap D şıkkı. Uygun koşullarda tanımlı birebir ve örten f ve g fonksiyonları veriliyor. F bileşke g üzeri eksi 1x eşittir x, 2gx artı fx eşittir 5fx artı 1 eksi 3x olduğuna göre f üzeri eksi 1x aşağıdakilerden hangisine eşittir? Öncelikle ilk verilen eşitlikte şöyle düzenleme yapalım. F g üzeri eksi 1x eşittir x yazalım. F'in tersini aldığımız zaman x içeriye, g üzeri eksi 1x ise dışarıya. Görüyoruz ki bakın x'ler aynı. O zaman f'in tersi g'nin tersine eşit. Dolayısıyla f de g'ye eşittir diyebiliriz. İkinci eşitlikte gx yerine fx'i de yerleştirsek olur. İkisi nasılsa birbirine eşit ve ikinci eşitliğimiz şöyle gelir. 2fx artı fx eşittir 5fx artı 1 eksi 3x. Hepsini karşı tarafa atalım. Bu durumda 2fx oldu. 1 eksi 3x'i de bu tarafa atıyorum. 3x eksi 1. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde fx'in değeri 3 bölü 2x eksi 1 bölü 2 olarak bulunmuş oldu. Bize ters fonksiyon sorulmuş. Hemen tersini yazıyoruz. Aradaki işaret değiştirilir. X'in katsayısı paydaya atılır. Yani x artı 1 bölü 2 bölü 3 bölü 2 olarak yazılır. Düzenlendiğinde 2x artı 1 bölü 3 gelecektir. Cevap C'dir. Yukarıda grafiklere verilen f ve g fonksiyonları y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Buna göre f fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Gx fonksiyonunun grafiğine bakarsak geçtiği şöyle iki tane noktayı görmüş oluruz. Bunlardan bir tanesi eksi 4'e eksi 4 noktası. Ordinatını nasıl bulduk? Y eşittir x doğrusunun bir noktası olduğu için x neyse y'si de aynı. Dolayısıyla bu nokta eksi 4'e eksi 4 noktası olacaktır. Gx'in geçtiği bir diğer nokta ise 1'e 6 noktası ve gx doğrusal fonksiyon. O zaman y eşittir mx artı n şeklinde g fonksiyonu düşünülebilir.
Geçtiği noktaları denklemde yerine yazarsak x yerine 1 yazdığımızda m artı n eşittir 6 olur. X yerine eksi 4 yazdığımızda eksi 4m artı n eşittir eksi 4 bulunur. Taraf tarafa çıkardığımızda n'ler gider. Buradan 5m eşittir 10. M eşittir 2 gelir. M 2 ise n de 4 olacaktır. Yani g fonksiyonu 2x artı 4 şeklinde yazılmış olur. Y eşittir x doğrusuna göre simetri olan f'in denklemini yazmak için x ile y'nin yerleri değiştirilecektir. Burada 2x artı 4 y'ye eşitse bu durumda x eşittir 2y artı 4 de f'in denklemini verir. Y'yi yalnız bıraktığımızda 2y eşittir x eksi 4, y eşittir x eksi 4 bölü 2 bulunur. Cevap A şıkkıdır. Yukarıda f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre g bileşke f'in tersinin parantez tersi 4 artı f2 bölü f üzeri eksi 1 1 eksi g üzeri eksi 1 0 değeri kaçtır? Önce grafikte verilenlere bakalım. Gx'in iki tane noktası şöyle verilmiş bize bakın. Bunlar nedir? Bir tanesi g0 eşittir 4'tür. Gerekirse g'nin tersi de 4 eşittir 0 olarak yazılabilir. Aynı şekilde g5 de 0'a eşit. Diğer deyişle g üzeri eksi 1 0 da 5 olacaktır. G fonksiyonu ile ilgili bildiklerimiz bunlar. Şurada bir 4 noktası var ancak bu noktanın ordinatı verilmemiş. Bu ordinata A ismini verelim. F ile G'nin ortak noktası olduğu için F'ten yola çıkarak bulunabilir. Şimdi fx doğrusal fonksiyonunun denklemini yazacağız. X ve y eksenlerinin kesim noktaları verilmiş. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir 1 dediğimizde buradan x eksi 2y eşittir 2, 2y eşittir x eksi 2, y eşittir x eksi 2 bölü 2 elde edilir. Burada x yerine 4 yazdığımızda 4 eksi 2 bölü 2'den a sayısının 1 olduğu da ortaya çıkacaktır. Şimdi sorumuza gelecek olursak parantez tersini alırken tersten başa doğru gideriz. F'in tersinin tersi kendisi f, bileşke g'nin tersi 4 elde edilir. Artı f2 bölü paydadakileri aynen yazıyoruz. F üzeri eksi 1 1 eksi g üzeri eksi 1 0 şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi g üzeri eksi 1 4'ten başlayalım. Az önce g ile ilgili bilgileri yazarken g üzeri eksi 1 4'ün 0 olduğunu yazmıştık. O zaman buraya 0'ı yerleştiriyoruz. Yani f 0 haline getiriyoruz. Artı f2 bölü paydaya bakalım, f üzeri eksi 1 1 nedir? Ters fonksiyonu almamız lazım. Ters fonksiyonu alırken ne yapacağız? Yukarıda x'in katsayısı, aşağıdaki sabitin işaret ve yerlerini değiştireceğiz. Bu durumda f üzeri eksi 1 x, Eksi 2x eksi 2 bölü eksi 1 yani 2x artı 2 şeklinde yazılır. X yerine 1 yazdığımızda da f üzeri eksi 1 1 4 gelecektir. Eksi g üzeri eksi 1 sıfırın da 5 olduğunu söylemiştik. Şurada bakın belli. Ve burada paydayı eksi 1 olarak yazmış oluruz. F0'ı bulmak için de fx'te f fonksiyonumuz bakın x eksi 2 bölü 2 idi. X yerine 0 yazıyoruz. Eksi 2 bölü 2'den eksi 1 geldi. Artı f2 nedir? 2 eksi 2 bölü 2'den 0 bölü eksi 1'den sonuç 1 bulunur. Cevap D şıkkı olur. Uygun koşullarda tanımlı birebir ve örten f ve g fonksiyonları veriliyor. G üzeri eksi 1 bileşke f üzeri eksi 1 x eşittir 5x eksi 2 ve g3 eşittir 4 olduğuna göre f4 kaçtır? Öncelikle g üzeri eksi 1 bileşke f üzeri eksi 1 x'i düzenleyelim. 5x eksi 2'ye eşit olarak verilmiş. Bunu f bileşke g'nin parantez tersi x olarak yazmamız mümkündür. 5x eksi 2. Dağıttığımız zaman sondan başa doğru açılır. G üzeri eksi 1 bileşke f üzeri eksi 1'i verecektir. Şimdi her iki tarafın tersini aldığımızda f bileşke g 5x eksi 2 eşittir x olarak yazılır. Bize G3'ün 4 olduğu söylenmiş. G3'ü elde etmek için x'e 1 diyorum ve buradan f bileşke G3 eşittir x'e 1 demiştim. Burada da 1 yazıyorum. G3 yerine 4'ü yerleştirdiğimizde F4'ün de 1 olduğu ortaya çıkıyor. Cevap C şıkkıdır diyebiliyoruz. Bir testimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.